Menopoz döneminde hormon replasman tedavisi çok sorulan sorulardan biridir ve ben de pratiğimde hastalarıma hormon replasman tedavisi uyguluyorum. Yalnız hormon replasman tedavisi başlamadan önce başvuran kadınları iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Güzel bir öykü almak, sigara kullanımının olup olmaması, ek hastalıkların olup olmaması, kullanılan ilaçlar, geçirilen operasyonlar bizler için çok önemlidir. Hormon replasman tedavisine başlamadan önce hastayı ayrıntılı değerlendirdikten sonra eğer hastamız gerçekten hormon replasman tedavisi için uygun bir hastaysa o zaman bu tedaviye başlayabiliriz. Bu tedaviye başlarken de hastalarımıza ayrıntılı bilgilendirmek, takip sürelerini anlatmak ve ilaç kullanımları konusunda doğru bilgi vermemiz gerekiyor. Topikal olarak uygulanan kremler veya peçler, uygulanan aynı zamanda vajinal ovüller gerçekten bu sürecin sağlıklı geçirilmesine yardımcı olmaktadır. Hormon replasman tedavisi kötüdür, kanser yapar, farklı hastalıklara sebep olur algısı uzun yıllardır toplumda olsa da şu anda bizim kullandığımız biyoeşdeğer hormon replasman tedavisi gerçekten kadınların hayat kalitesini arttırmakta ve menopozu daha sağlıklı bir şekilde tolere etmelerini sağlamaktadır. O yüzden hormon replasman tedavisinden korkmayın. Doğru bir şekilde tetkikleriniz yapıldıktan sonra, doğru bir şema sizin için çizildikten sonra biyoeşdeğer hormon replasman tedavisi sizin için doğru bir karar olabilir.